Özkan bu salonda bulunan herkes için, hatta ülkemizdeki herkes için çok önemli bir kayıp. Kimileri Özkan'ı MFÖ'nün ö'sü, kimileri çok yetenekli bir sahne sanatçısı, kimileri çok başarılı bir müzisyen, kimileri ise neşeli, iyi kalpli, eğlenceli bir arkadaş, bir abi olarak görür. Ama bizim için, benim için Özkan 52 yıllık, tam 52 yıllık dostum, iş ortağım. İş ortağımız.
Manevi kardeşimiz.
Evet. Ve hiçbir söz ve hatta hiçbir gözyaşı onun acısını içimizden attıramaz. Özkan'ım, yeniden buluşmak için hoşça kal.
Özkan'cığım, şu anda burada olduğunu hissediyorum. Bizi seyrettiğini. Zaten gönüllerimizde her zaman kalacak. Bir konuşma hazırlayamadım ama 2-3 gündür halimiz zaten darmadağın. Eşi ve oğlu Alişan'a başsağlığı diliyorum. Sabırlar diliyorum. Gittik o gün, herkes üzgün ağlıyor. Derken Zafer filan Özkan'ın meşhur lafları vardır. Sözleri vardır, şifreli. Yani biz üçümüz bir arabada kimsenin anlamamasını istediğimiz bir mevzuyu kuş diliyle konuşurduk. Hep bunlar Özkan'ın ileride ateşimiz soğusun inşallah. Onlardan da söz ederiz. Özkan'ın yeteneği konusunda uğraştığı sanat dallarındaki başarısı, yeteneği tartışılmaz. Bunu Herkes biliyor. Biz yakınları zaten biliyoruz. Özkan'cığım, herhalde yetenekli olduğunu sen de için için biliyordun, hissediyordun. Ama bu kadar sevildiğini herhalde, yani sevildiğini biliyordun ama bu kadar sevildiğini herhalde sen de bilmiyordun. Görüyorsun. Meğer bütün Türkiye severmiş. Tanıyan, tanımayan herkes. Biz nasıl unutacağız, ne yapacağız? Çaresiziz ve başka bir şey söylemek istemiyorum. Yalnız gitmeden önce bir şey söylemek istiyorum Özkan'a. Özkan'cığım, ele güne karşı yapayalnız. Böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin Özkan'ım? Böyle bırakılmaz ki. Gözyaşlarımızı bitti mi sandın? Seni görebileceğimiz yer rüyalar artık. Deliyorlar bize. Ah bu ayrılık Özkan'ım.
Sevgili eşi Aysun Aslan ve oğlu Alişan'ı rica ediyorum. Alişan Uğur.